Ol emriyle bilinen ve bilinmeyen, görünen ve görünmeyen sayısız alemleri yaratan, yok ol emriyle de her şeyi bir anda yok etme gücüne sahip olan, alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan Allah'ım. Bizleri dünyada vatansız, kabirde kefensiz, ahirette imansız bırakma Allah'ım. Yeni doğan bebeklerimize hayırlı uzun ömürler nasip et. Askere gidenlere hayırlı tezkereler nasip et. Evlenenlere huzurlu seneler, ölüm döşeğinde can çekişenlere ruhlarını kolay vermeyi nasip et. Namaz kılmayan mümin kardeşlerimize namaz sevgisi, oruç tutmayanlara oruç muhabbeti, tesettürü olmayanlara tesettür, hayası olmayanlara haya, sabrı olmayanlara sabır ziyadeliği ihsan eyle Allah'ım. Amin.